Oturuyorduk işte o saatte sabah sınava girecekti, güvenlik sınavına. Ben ona yemek ısıttım. Dedim yemeğini ye. O da aslında yatıyordu. Ben onu kaldırdım o saatte. Dedim Hazar gel yemeğini ye dedim. Kalktı geldi oturdu yemek yedi. Bir tabak makarna, bir kase yoğurt, bir bardak kola. Onu verdim işte yedi. Yedikten sonra böyle dedi ki anne keşke yemeseydim. Ben de sormadım yani niye öyle dediğini. Döndü dedi anne dedi bana dua et hakkımda hayırlısı olsun. Sınav kazanayım yoksa olmasın. Ben de o an yüzün, göz göze geldik yani sanki böyle çok üzüldüm. Hayırlısı olsun ama üzülme dedim olmasa da. Sonra böyle kalktı. Ben dua okuyacaktım ya abdest aldım dua okuyacağım. Oturdum tam. O an böyle bir sallandı böyle hafif ayağa kalkar gibi oldu. Dedim Hazar panik yapma oğlum dedim. Ondan sonra işte birden sallanınca kalktı çığlık atarak anne anne diyerek bana bir şey olur diye korktu. Çünkü camlar hep patladı. O an dedim Hazar öyle deme. An, Allah Ekber de bir de boynumu çok sıktı çok acıttı yani sarılınca. O an işte birkaç defa Allah Ekber dedi tavan çöktü. Cansız gitti yani. O bir tarafa ben bir tarafa. Kolu kolumda. on bir saat ben onunla hep konuştum. Hep ona dua ettim. Hayır hayır cansız gitti. Çok mutlu oldum öyle öldüğüne. <laughs> En azından acı çekmedi ya. O hafızamda kalmasın. Zaten o bağırtısı hep aklımda. Hiç, hiç unutmadım yani. <laughs> Ya işte öldü. on bir saat sonra beni çıkarttılar. Ya ben o an hiçbir korku da hissetmedim. O öldü ya. Dedim ki Allah'ım o öldü zaten. Bu saatten sonra korksam ne olacak, korkmasam ne olacak? Çünkü en sevdiğim varlık öldü yani. Emanetini aldı Allah. Korkmadım yani. on bir saat boyunca bekledim. İkinci depremi de orada yaşadım. Çıkarttılar. Kolu kolumda zorla ayırdılar beni. Öyle el salladım sadece hastaneye giderken. yedi gün sonra çıkarttılar. yedi gün sonra gömdük. Çok özledim ya, Allah'a isyan etmiyorum.
Kahoku urang jahat jahat oh malaikat.
O en güzel yerde, ben biliyorum o çok güzel yerde. Çünkü çok güzel bir insandı. Herkes söylüyor. Herkes seviyordu, saygılıydı. Ve çocukluğundan beri yemin ediyorum şehit olmak istiyordu. Askere gidemedi göz nakli olduğu için. Bu yıl da askerlik dönemiydi. Şehit oldu işte ya. Üç gün önce de bana anne dedi bak depremle ölenler de şehitmiş. Bana bir video seyrettirdi. Mehmet Yıldız diye bir hocanın videosunu. Dedi ki anne dedi keşke üç yıl önce seninle ölüp şehit olsaydık. Ben de dedim hayırlısı böyleymiş Hazoş dedim. Susturmak için. Ya değişik bir çocuktu. Hatta ben ölürsem beni yıkar mısın? Öyle sözler söylüyordu birkaç gün önce. Değişikti ya. Çok özledim.
Hazar'ı cidden çok özledim ama yapacak bir şey yok. İsyan da etmiyorum ki, etmeyeceğim. <laughs> O hep emanetti biliyorum. Tek çocuğumdu zaten. Ben onu tek büyüttüm. <laughs> Tek başıma büyüttüm ben onu. <laughs> Bilmiyorum işte ya, çok kötü bir acı. Allah'ım kimseye yaşatmasın. Ama sabrını da veriyor, emin olun ki, ciddi söylüyorum. Yoksa asla hiçbir şey, hiçbir şekilde hareket edemezsin ki. Yürüyemezsin, yemek yiyemezsin, konuşamazsın. Ağlayamazsın bile. Ciddi söylüyorum. Çok zor bir acı. <laughs> Allah her şeyin hayırlısını versin ama en güzel yere gitti. Bence oğlumun hakkında hayırlısı buydu. Bu pis dünyada yaşanmaktan kurtuldu en azından.